Merhaba arkadaşlar, Japonca Öğren'e hoş geldiniz. Bugün Japonca serimizin 4. dersiyle devam ediyoruz. Bu derste dil bilgisi konusu olarak işaret zamirlerini yani kore, sore, are ve dore'yi işleyeceğiz. Kelimeler içinde ağırlık ve hacim birimlerini işleyeceğiz. Uzunluk ve hacim birimlerini. İlk sayfamızla başlayalım. Şunu da ekleyeyim, bu kelimeler yabancı kaynaklardan, yabancı dillerden Japonca'ya geçtiği için katakana ile yazılıyor. Yani bunları hiragana veya kanji ile yazmıyoruz. Metoru metre anlamına geliyor. E'de şapka var, uzatıyoruz. Rittoru litre, gramı gram anlamına geliyor. Kiro kilo anlamına, miri de mili anlamına geliyor. Mililitre, milimetre gibi. Sentimetru santimetre anlamına geliyor. Ya da metoruyu çok kullanmıyorlar. Sençi santim anlamına kullanıyorlar. İnçi inç anlamına geliyor. İnç de sanırım 2.6 santim civarı bir şey, 2.5 santim kabul edilebilir herhalde. Mayru mil anlamına geliyor. İngilizce'de mile şeklinde okunuyor mil. O yüzden mayru şeklinde geçmiş. Ton da ton olarak geçmiş. Çok fazla kelimemiz yok şimdi bilmemiz gereken bu konuda. Dil bilgisi kısmıyla devam edelim. Burada işaret zamirlerini göreceğiz. Yani kore, sore, are ve dore oluyor bunlar. Bu konuda dikkat etmemiz gereken şey ise bu isimlerin, bu kelimelerin zamir olduklarını unutmamak. Yani bunlar zamir. Zamir ne demek? İsmin yerini tutar. Yani bu isimlerin ardından isim gelmez. Zaten ismin yerini tuttuğu için bir de isim getirmeniz, ismi gereksiz yere tekrarlamanız gibi oluyor. Mesela bunu ya da şunu uzatır mısın derken bunları kullanacağız. Peki şu kalemi uzatır mısın derken bunu kullanabilir miyiz? Hayır. O da işaret sıfatlarının konusu. Onu da başka derste, muhtemelen sonraki derste işleyeceğiz. Kore, sore, are'den sonra hangisini, are'den hangisini kullanacağımıza konuşan ve konuştuğumuz kişiyle konumuna göre bakacağız. Bu cümle biraz karışık gelebilir. Okuyayım bir defa. Kore, sore, are'den hangisini kullanacağımıza yerine geçtikleri ismin konuşan ve dinleyene göre konumlarına bakılır. Aslında güzel bir cümle olmuş ama konuyu bilmiyorsanız anlaşılması zor olabilir. Güzel bir şekilde açıkladım ileride, dert etmeyin. Kore bu anlamına geliyor. Hem konuşan hem de konuşanın konuştuğu, yani dinleyen kişiye yakınsa kore diyorsunuz. Tabii daha çok konuşana yakın olduğu takdirde kore diyebiliyorsunuz. Yani önemli olan konuşan burada. Sore konuşan kişi uzaktaki bir şeyi gösteriyor fakat dinleyen kişiye yakın olacak. Are ikisine de uzak olacak. Dore de soru cümlelerinde kullanacağız. Nasıl yani? Ben hala anlamadım.
Burada benim müthiş Paint yeteneklerimle hazırladığım örnekler var. Bir Arisan var, Ali, bir de Yamada-san var, Yamada'mız. Bunlarla diyaloglar kurdurdum. Kısa kısa. Kore'ye bakalım önce. Kore bu anlamına geliyor. Peki bu şey ne? Yani bu diyoruz fakat bu derken Türkçe'de iki şeyi kastedebiliriz. Bu kalem derken de bu'yu kullanıyoruz. Bunu verir misin? Bunu sevmedim derken de bu'yu kullanıyoruz. İkisi de bu şeklinde yazılıyor fakat birinde bu zamir, birinde sıfat olarak kullanıyor. Burada zamir olarak kullandığımız için bu şey, yani aslında bir şeyin yerini tuttuğu anlamına geliyor. Düşünürken bu şey diye düşünürseniz işiniz kolaylaşacaktır. Biz nasıl kullanacağımıza bakacağız. Konuşurken bize yakınken bunu kullanacağız. Arisan, top hakkında konuşuyoruz. Ortada bir topumuz var. Yine müthiş çizilmiş. Ali topa bakıyor. Topla ilgili konuşacak. Top Ali'ye yakın mı? Evet. Yakın. O zaman Ali ne diyecek? Kore wa nan desu ka? Ali hayatında top görmemiş nedense. Bilmiyoruz. Belki küçük bir çocuktur. Belki Japonca çalışıyordur. Pratik yapmak istiyordur. Bilemeyiz. Kore wa nan desu ka? Bu nedir? Ya da çamura bulanmıştır. Kore bu şey, wa, bundan bahsediyorum. Nani ya da nan, normalde nani, sorularda nan şeklinde kullanıyoruz. Nan desu ka? Bu nedir? Yani basit bir cümle. Güzel bir cümle. Bunu sıkça kullanabilirsiniz. Japonya'ya gittiniz. Bir şey hakkında konuşacaksınız mesela. Bir şeyi satın almak istiyorsunuz belki ama Japoncasını bilmiyorsunuz. Hemen kore wa nan desu ka? Bu nedir? Kore no namae wa nan desu ka? Bunun ismi nedir diyerek kolayca sorabilirsiniz. Ali soruyor Yamada sana kore wa nan desu ka? Yamada cevap veriyor. Kore wa boru desu. Yamada niye kore kullandı? Çünkü top Yamada'ya da yakın. Konuşan kişi bakacak yakın mı uzak mı durumlarına. İkisi de baktı kendilerine yakın. O yüzden Kore'yi kullandılar. Peki ya sore? Sore şu anlamına geliyor. Ve konuşurken bize uzak olacak ama konuştuğumuz kişiye yakın olacak. Nasıl yani? Arisan, Yamada-san yine durmuşlar. Topları da var burada. Ama top bu sefer Ari'ye uzak. Ali o zaman bu diyemez. Bu diyemezse şu diyecek. Sore wa anata no boru desu ka? Şu senin topun mu? Sore wa şu. Anata no senin, boru topun. Anata no boru senin topun oluyor bu top. Burada bir tamlama oluyor. Anata no boru senin topun, desu ka mu? Şu senin topun mu? Ari soruyor bunu Yamada'ya. Yamada hay. Kore wa watashi no boru desu. Cümleyi inceleyeceğiz ama neden Kore demiş? Neden soru dememiş? Ari soru demişti. Çünkü konuşan kişi kendisine bakacaktı. Ari kendisine bakmış. Top uzak mı? Uzak. Konuştuğum kişiye yakın mı? Yakın. O zaman ben ne diyeceğim? Sore diyeceğim.
Yamada bakıyor top yakın mı? Yakın, kore diyeceğim. Bitti. Yani bu şekilde işliyor durum. Soru sordu. Şu senin topun mu diye sordu Ali. Yamada cevap veriyor. Hay. Evet demek. Önce evet diyor. Kore wa bu. Watashi no boru. Benim topum. Deste cümleyi tamamlamış. Evet, bu benim topum. Bu benim topumdur. Devam edelim. Peki are'yi nasıl kullanacağız? Ne zaman kullanacağız? Are o şey anlamına geliyor. Bu da hem bize hem de konuştuğumuz kişiye uzak olan şeyleri ifade ederken kullanacağız. Ali az önce ne sormuştu? Önce bu nedir diye sormuştu. Bu da top demişti. Sonrasında ne demişti? Senin topun mu diye sormuştu. O da evet benim topum demişti. İlerliyor diyalog hala. Ca. Ca burada öyleyse. Demek öyle gibi bir anlam veriyor yani. Konuşmaya devam ederken kullanıyoruz yani öncesini anladınız. Şimdi de başka bir şey soracaksınız. Başka bir çıkarımda bulunacaksınız. Are mo. Mo de da. Şu da mı? Anata no boru. Senin topun desu ka? Yani cümle öyleyse şu da mı senin topun şeklinde çevrilebilir. Parçaya bölerseniz kelimeleri mo'yu henüz öğrenmedik. Onun dışında bilmediğimiz bir şey yok sanırım. Öyleyse şu da mı senin topun diye soruyor Ali. Ne kullanıyor burada? Are. Ali baktı top kendinden uzak. Top kendinizden uzaksa yani konuşan kişiye uzaksa ya are diyecek ya sore diyecek. Burada konuştuğu kişiye olan durumuna bakıyor. Hem Ali'ye hem Yamada'ya uzak. O zaman are diyeyim diyor ve geçiyor. Yamada ne diyor? O da mı senin topun diye sorunca iyiye, iyiye, iyi. Uzatarak okuyoruz iki tane iyi. İşte Romaji'de tabii ki Latin harfleri kullanılıyor. Büyük i harfi yok. I'yı kullanıyoruz onun yerine. İ'ye, hayır. Areva şu. Ataşi değil tabii o. Watashi olacak. Ataşi'yi kadınlar daha çok kullanıyordu kibarlaşmak için. Yanlış yazmışım burada yani. Doğru olarak kabul etmeyin. Tabii kız olsa sorun olmazdı. Areva watashi no mono ja arimasen. İyi. Areva watashi no mono ja arimasen. Peki bunu nasıl inceleyeceğiz? Areva şu şey. Şu. Watashi no mono. Mono şey anlamına geliyor. Watashi no mono benim şeyim, bana ait olan şey oluyor. Ca arimasen değil. Neden ca kullanmış, deva kullanmamış? Çünkü konuşuyorlar. Konuşma dilinde ca arimasen daha sık kullanılıyordu. Deva arimasen biraz daha yazmada yaygındı. Tabii ikisi de uygun, sorun olmuyor yani. Deva arimasen de olurdu buraya. Uzaktaki bir toptan bahsediyorlar. Şu da mı senin topun diye sordu Ali. O da mı senin topun diye sordu. Bu da hayır, o benim topum değil. Bu da Yamada da o'yu kullandı, yani are'yi kullandı. Niye? Çünkü hem kendisine uzak hem de are'ye uzak.
Şimdi de dore ile devam ediyoruz. Dore hangisi ve zamir olduğu için yani hangi şey anlamına geliyor ve soru cümlelerinde kullanılıyor. Senin çantan hangisi derken hangisi anlamını dore ile karşılıyoruz. Birkaç tane çanta var. Hangisi senin dediğimiz zaman dore'yi kullanacağız. Anata no boru wa dore desu ka? Senin topun hangisi? Burada birkaç tane top var. Yamada-san'ın topu muhtemelen orada. Hangisi senin diye soruyor. Yamada-san da okina boru wa watashi no mono desu. Burayı çok bilmeseniz de olur. Daha buraya gelmedik. Yani cevap olsun diye büyük olan top benimki demek istiyor. Dore de bu kadardı. Daha çok are, sore ve kore'yi kullanacağız zaten. Örneklerle devam edelim. Daha iyi anlayacaksınız bu şekilde. Bakalım are wa dare desu ka? O kim, o da kim anlamı veriyor. Daha çeviride kullanılabilir ama D'de anlamı veren biri yok. Bir kelime yok olmadığı için. Parantez içinde yazdım. Are wa dare desu ka da desu ka'yı düşürebilirsiniz. Are wa dare dediğiniz zaman sonra bir soru tonu verirseniz daha iyi olur. Yine o kim, o da kim anlamı veriyor. Devam edelim. Are wa watashi no otouto desu. Are wa watashi no otouto desu. Cümleyi inceleyelim önce. Are wa şu o şey, o. Watashi no benim, otouto erkek kardeşim. O benim erkek kardeşimdir. Ces cümleyi tamamlamış. Are wa watashi no otouto desu. Uzakta birini gösterdi. Are wa dedi. Benim erkek kardeşim, erkek kardeşimdir. Çeviri size kalmış. Kore wa, Kore buydu. Bu. Tabemono yemek, yenilecek şey. Desu ka soru. Kore wa tabemono desu ka? Bu şey yemek mi? Yani hiç yemekten anlamayan birinin yemeğini yiyorsanız artık ortada iciş bücüş bir şey çıktıysa bunu kullanabilirsiniz. Kore wa tabemono desu ka? Bu şey yeniyor mu yani? Bu yemek mi? Anlamı çıkıyor. Devam edelim. Sore wa dare no kuruma desu ka? Sore şu. Uzakta bir şey gösterdiniz. Arkadaşınız yanındaki arabayı gösterdiniz. Uzakta duran. Sore wa şu şey, şu gösterdiğim şey. Dare no kimin? Kuruma arabası. Kimin arabası? Dare kim? Kuruma araba. Arada no var, sahiplik. Kimin arabası? Bu sahiplik katmış. Desu ka da soru anlamı katıyor. Sore wa dare no kuruma desu ka? Şu kimin arabası? Soru işaretini turuncuyla yazdım çünkü soru anlamını desu ka aslında daha çok ka sağlıyor.
Devam edelim. Kare no atarashi jitensha wa dore desu ka? Yeni bir bisiklet parkındasınız. Orada yani. 3-5 tane bisiklet var. Hepsi de yeni. Siz de kare yani o denen bir kişiden, erkek birinden bahsediyorsunuz. Onun yeni bisiklet aldığını biliyorsunuz. Buraya park ettiğini biliyorsunuz. Onun yeni bisikleti hangisi diye bir soru sormanız gerekti. Biraz zorlama bir örnek gibi olabilir ama kullanılabilir tabii gerektiği takdirde. Kare no atarashi. Kare no onun ama erkekler için kullanılıyor kare. Atarashi yeni, jitensha bisikleti onun yeni bisikleti wa ondan bahsediyorum demek ki. Dore desu ka? Hangisidir? Hangisi? Birkaç bisiklet arasında bir seçim yapması gerekecek cevaplayan kişi. Kanjilere göz atalım. Başta gösterdiğim ölçüler katakana ile yazıldığı için onlar burada yok. Bu yüzden ben de cümlelerdeki kanjileri yazdım. Jitensha bisiklet anlamına geliyor. J değil C diye okuyacağız. Jitensha araba kanjisi içeriyor mesela. Gördüğünüz gibi kanjiler birbiri içinde kullanılabiliyor. Kuruma araba anlamına geliyor. Dare kim anlamına geliyor ama hiragana ile de yazabilirsiniz dare'yi. Oki büyük anlamına geliyor. Benim topum büyük olan derken kullanmıştık bunu. Atarashi yeni bisiklette kullanmıştık. Taberu, tabemono. Taberu yemek, yemek fiili. Mono şey, taberu mono ya da tabemono yenilen şey oluyor. Devam edelim. Oto oto erkek kardeş anlamına geliyor. Sizden küçük erkek kardeş. Abi için bunu kullanmıyoruz. Ni, ani'yi kullanıyoruz. Watashi ben anlamına geliyor. Artık bunu biliyorsunuzdur. Kare birçok kez söyledim. O işaret ederken birine o derken erkekler için kullanılıyor. Bu video bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sorularınız, merak ettikleriniz varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Yine Japonca Öğren Instagram sayfasını takip edebilirsiniz. Videolara paralel paylaşımlar da yapıyorum oradan. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.